Yerleştirdiği güvenlik kamerasından takip etti. Ancak yakalanmaktan kaçamadı.
Kahvehanede oyun oynamak için kepenkleri indirdiler. Kapalıymış izlenimi vermek istediler. Üstelik yakalanmamak için kameralı sistem dahi kurdular.
Oyun oynamak yasak biliyorsunuz değil mi arkadaşlar?
İstanbul polisi Avcılar'da salgın önlemleri kapsamında kahvehaneleri denetledi. Kahvehanelerden birinde ise ilginç bir manzarayla karşılaştılar. Buna göre müşteriler içeri girdikten sonra kepenkleri kapatan bir kahveci polisin gelip gelmediğini denetlemek için kameralı sistem kurdu. Üstelik bu kameranın görüntüsünü de polisin olası baskınından kaçınmak için kahvehanenin televizyonuna yansıttı. Ancak kurulan sistemde fayda etmedi.
Oyun, gazete, dergi bunların hepsi yasak. Masadaki örtüler dahil. Bunlar silinebilir, şeffaf malzeme olacak. Klimamız çalışmayacak. Bardaklarımız en az 60 derece ve üzerinde yıkanacak. Servis yapan kişi ne olursa olsun maskeli olacak.
Polis denetimlerinde toplam 4 işyeri için idari işlem yapıldı. 24 kişiye de 3180'er lira para cezası kesildi.